Bir tane daha alacağım. Bir de imza.
İnşallah. Yani şimdi şu ana kadar 4 gazetede manşet, haber hepsinde bütün sanatçılar paylaşacak güzel bir çalışma oldu. Siz sahibisiniz buranın.
Bize bakarak.
Kaç lira biliyor musun?
Abine vefatından hemen önce abisi için söz sözler. Abime haber verin gelsin beni aldırsın diyor.
Evet, bu önemli bir.
O cenazesinde olaylar çıkıyor. Makbule Hanım'ın cenazesinde olaylar çıkıyor. İsmet İnönü'ye yönelik tezahüratlar sonrası. Ve 16 Temmuz 1927 yılında Dolmabahçe Sarayı'na Atatürk gelirken Makbule Atadan abisinin elini öpüyor.
Evet.
Normalde Atatürk elini kimseye öptürmez ama Makbule Hanım'a burada elini öptürüyor. 28 Ağustos 1922'de Mustafa Kemal'e duygu yüklü bir şiir yazıyor. Benim gözümün nuru, gönlümün efendisi, gecemin ışığı efendim. Ciğerim kanıyor sanma ki yarasından. Aylardır öksüzüm, Fikriye derken can veren sesinden. Bilinsin ki orada da seninim. Cennette de olsam her gece duanı beklerim. Yattığım yer ışıkla dolsa da ayaklarına yüz sürmeyi tercih ederim. Gel bir damla ümit ver, gitmeden önce. 2 yıl sonra Mustafa Kemal hala bu büyük kaybın etkisinde ve kurtaramıyor kendisini. Ve 26 Ağustos 1926'da eline bir kağıt kalem alıp Fikriye için Ümidi Aşkım diye bir şiir yazıyor. Bu aslına bakarsanız şiirden çok bir ağıt. Ümidi Aşkım. İçsem de bir kadeh hayat iksirinden, zamansız ayrıldım bilinsin Fikriye'den. Bıkmadım ama bir ümidi hayaldir buluşmak orada. Dilerim sübut bulur kanayan ya. Şurada şey var, bu ülke var oldukça var olacak büyük kurtarıcıya ithaf ettim. Geçim sıkıntısı nedeniyle bir ara Atatürk'ün arabasını satışa çıkarıyor. Roosevelt'in hediye ettiği. Daha sonra kendisinden o ara. Makbule Atadan'ın vefatından hemen önce söylemiş olduğu sözler. Cenaze töreninde bazı olaylar yaşanıyor. İsmet İnönü'ye tezahüratlar. Makbule Hanım hakkında hakikaten bir kitap yoktu. Evet, birkaç tane köşe yazısı. Kendisinin 1950'li yıllarda Anlattığı anıları var. Fakat o anılarda da gene kendisinden değil abisinden bahsediyor. Zaten anıların adı Büyük Kardeşim Mustafa Kemal Atatürk adıyla yayınlanıyor. Makbule Hanım hakkında hakikaten hiçbir şey bilmiyoruz. Anne baba adı, abisinin adı, Selanik doğumlu olduğu ve küçükken abisiyle birlikte tarlada karga kovaladı. Başka hiçbir bilgi yok. Ama aslında o da hepimiz gibi etten kemikten duyguları olan, zaafları olan, güçlü ve zayıf yanları olan bir karakter. Bu kitapta yalnızca Makbule Hanım'ı bulmayacaksınız. Aynı zamanda abi Atatürk'ü de göreceksiniz. Zübeyde Hanım'ın gençlik yıllarına tanıklık edeceksiniz. Bilmediğimiz her tür ayrıntıyı öğrendiğimiz gibi Makbule Hanım'ın 71 yıl süren hayat hikayesini keyifle okuyacaksınız umuyorum. Gerçekten iğneyle kuyu kazdım diyebilirim. Hiç kolay olmadı. Makbule Hanım'la ilgili bir iki makale ve kendisinin anlattıkları dışında hemen hiçbir kaynak yok. Yüzlerce kaynak kitap taradım Atatürk'le ilgili ve her kaynak kitabın arasında satır aralarında Makbule Hanım'ı aradım. Hatta bir iki örnek vereyim size. Salih Bozok'la ilgili anıları, kendisinin anlattığı anıları var, oğlunun anlattığı anılar var, Bozok'la ilgili yazılan kitaplar var. Sayfalarca, yüzlerce kitap sayfası arasında tek bir kelimeye ulaşabildim. O da Salih Bozok'un oğlunun Makbule Hanım'a hala demesi. Tek bir kelimeye ulaşmak için yüzlerce sayfa kitap taradım. Gazetecilik refleksiyle de hareket ederek ulaştığım her kaynağı bir başkasından teyit etme ihtiyacı hissettim. Yeri geldi aynı yazarın farklı tarihlerdeki kitaplarını bile kıyasladım, karşılaştırdım. Bu arada Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivi, Türk Tarih Kurumu, Milli Kütüphane'de çok sayıda kaynaklara ulaştım ve bunların arasında hiç ortaya çıkmamış belgeler, mektuplar da mevcut. Bu mektuplardan beni en çok etkileyeni, doğrusunu isterseniz, Makbule Hanım'ın eşi Mecdi Boysan'ın Başbakan Hasan Saka'ya yazmış olduğu bir mektup. Bu ilk kez gün ışığına çıkıyor. Mektupta Mecdi Boysan eşi Makbule Hanım'ı tabiri caizse Başbakan'a bir miktar şikayette de bulunuyor. Serzenişler var. Bu o süreçte boşanmışlar. Fakat Makbule Hanım'ın kendisine haksızlık ettiğinden bahisle aylar süren çalışma temposu sırasında özellikle Milli Kütüphane'deki o tozlu raflarda, o tozlu gazete arşivlerini tararken kendimi biraz fazla kaptırmış olmalıyım ki iki arkadaşımız Banu ve Gülhan, çalışan arkadaşlarımız yanıma geldi ve dediler ki, biliyor musunuz sizi biz bir arkeoloğa benzetiyoruz. Kim bilir kimleri gün yüzüne çıkarıyorsunuz. Bu belki de hiç unutamayacağım anlardan biri oldu çalışma süresince. Gurur duydum açıkçası. Yani demek ki karşımdaki kişiye bile ne kadar bir ciddiyet ve hassasiyetle çalışıyor izlenimi vermişim ki beni bir arkeoloğa benzettiler. Hanım'ı evet 4 bölüme ayırarak inceledim kitapta. Çocukluğu, yani Mustafa ve Makbuş'un çocukluğu, Makbule'nin savaş yılları ve Makbule bölümü, genç kızlık süreci, Cumhuriyet yıllarındaki Makbule Hanım dönemi ve Atatürk'ün vefatı sonrası Makbule Atadan dönemi.
Her bir bölümde farklı bir Makbule Hanım göreceksiniz. Bu 4 Makbule Hanım döneminde beni en çok etkileyen çocukluğu ve vefatına giden süreç oldu. Bambaşka bir çocuklukla karşılaştım doğrusunu isterseniz. Yani Atatürk'ün bildiğimiz, resmi tarihimizde geçen dayısının çiftliğindeki karga kovalayan o çocuğun bambaşka bir çocukluğuna ve anılarına gittim. Orada Hacı ismindeki bir kargayla dostluğunu, Alev ve Cin isimli iki köpekle olan arkadaşlığını şahitlik ettim. Abisinin kendisini ne kadar koruyup kolladığını gören Makbuş, o dönem Atatürk'ün kendisine ifadesi Makbuş, ileriki yıllarda da hep abisinde aynı sıcaklığı, aynı yakınlığı arıyor ama artık o bir dünya lideri, aynı yakınlık ve sıcaklığı göremedikçe belki bir parça üzülüyor, belki bir parça kırılıyor. Bu kırgınlıklar da kitapta yer alıyor. O sürecin dışında beni en çok etkileyen bölüm Makbule Hanım'ın vefatından hemen önce dudaklarından dökülen "Abime haber verin gelsin beni aldırtsın" sözleri oldu. Tam anlamıyla Makbule Hanım'ın 71 yıllık hayatını özetleyen bir ifade. Çünkü abisi olmadan adım atmayan, ona danışmadan hareket etmeyen, hayranlıkla baba yerine koyduğu abisine vefatından hemen önce gene yanında bulunmasını arzu ediyor. Çok etkilendim o süreçte, o bölümden. Makbule Hanım'ın kendisi bir sır aslına bakarsanız. Dediğim gibi hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Bu kitapla Makbule Hanım karşımıza ete kemiğe bürünmüş bir hale geliyor. Makbule Hanım'ı yazarken onu yargılamamaya çalıştım. Okuyucularımdan da kendisini yargılamadan anlamaya çalışarak okumalarını rica ediyorum. Özür dilerim. İlginç olan bir ayrıntı var belki Fikriye Hanım'ın intihar olayıyla ilgili. Fikriye Hanım'ın Çankaya Köşkü'ne gelirken yanında iki tabanca bulunduğu ve bu tabancaların iki tane olmasının sebebinin Mustafa Kemal'le Latife Hanım'ı öldürdükten sonra intihar etmeyle ilgili bir planı olduğu yönünde yakın çevresinin aktardığı, anılarda aktardığı ifadeler var. İlginç ayrıntılardan bir tanesi de Latife Hanım'la Mustafa Kemal'in İlginç ayrıntılardan bir tanesi de Fikriye Hanım'ın vefatından hemen sonra Mustafa Kemal'in bu duruma fevkalade üzülmesi ve kendisinin defini işlemiyle bizzat ilgilenip Salih Bozok'a mezar yerini bile tarif etmesi ama bunun Latife Hanım'dan gizlenmesini istediği. Fakat bir şekilde Latife Hanım bu bilgiye ulaşıyor ve asıl kopuş orada başlıyor ve çok ciddi bir tartışma yaşanıyor aralarında. Akabinde de boşanma süreci gerçekleşiyor. Benim de ilk kez tanık olduğum ve gördüğümde çok hayret ettiğim Fikriye Hanım'ın Mustafa Kemal için yazdığı, Mustafa Kemal'in de Fikriye Hanım için yazdığı aşk şiirleri var. Ki aslına bakarsanız Mustafa Kemal'in yazdığı şiire şiir demek mümkün değil, tam bir ağıt. Ben yazarken gözyaşlarımı tutamadım doğrusu.
Bize o bir şiirden bir tane şey okuyabilir misiniz?
Tabii ki.
Tamam, detay al.
Nasıl gidiyor arkadaşlar?
Güzel güzel yeter. Ah, pardon.
Çok takıldım ya.